Merhaba değerli dostlar, iyi akşamlar herkese. Bugün borsa güne güzel başlamasına rağmen güzel bitiremedi ve satış geldi. Satışta 10.550 civarına doğru geriledik. Yine başlangıçta 10.700'ü geçip 10.800'ü tekrar dener miyiz derken bakın o 10.800'ün ne kadar önemli olduğunu yine gördük bugün. Fakat 10.600'ün kırılması 10.550 civarını getirdi bizi ama burası kırılırsa daha önce de söylemiştik biliyorsunuz, 10.330'a doğru geri çekilmemiz gayet normal. Çünkü teknik olarak da orada hem gap'i kapatmak hem de oradaki ana destek bölgesine varıp oradan destek almak adına bu hareketleri normal olarak karşılamak lazım. Bir takım kar realizasyonlarında olduğunu bugün görmüş bulunmaktayız. Şimdi herhangi bir sıkıntı yok. Aslında hala yönümüz yukarı. Buralarda özellikle tutunabilirsek tekrar güç sağlayıp 10.800'ü kolay geçilemeyecek dediğimiz o bölgeyi tekrar deneyip geçmeye çalışırız. Ama burada tabii ki önemli olan ne? Hem dışarıdan gelecek olan, unutmayın FED faiz kararı var, sabit bırakılması yönünde bu hafta. Artı yine siyasi gelişmeler içerideki, artı bilançolar. Bilançoları da yakından takip etmeliyiz. Bilanço demişken ARCLK bilançosu sonrası 8-9 tane aracı kurum bugün ARCLK için hedef fiyat açıkladı. Bakın hedef fiyatlar da çok çeşitli. 162 liradan 246 liraya uzanan bir hedef fiyat var. Oldukça yani bakın farklı görüyorsunuz. O aralık çok geniş çünkü. 162 lira veren Tera Menkul oldu. 180 lira Gedik Yatırım verdi. İntegral ise 202 lira ARÇELİK'e hedef fiyat verdi. 246 lira hedef fiyat veren aracı kurum ise İş Yatırım oldu. Her zaman dediğimiz gibi en kısa sürede bu hedeflere ulaşsınlar. Hatta ulaşmakla kalmayıp bu hedeflerin de üzerine geçsin. Bol bol da kazanalım. Herkese bol kazançlar. Görüşmek üzere.